Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ünite dörde devam ediyoruz. Acil durumlarda ne yapmam lazım? Neler acil durumlardır ve acil durumlarda nasıl davranmamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Onlardan bahsedeceğiz. Zaten belki çoğumuz biliyoruz tabii ki. Çevremizde mutlaka en az birisiyle karşılaşmışızdır. Keşke karşılaşmasak ama karşılaşmışızdır. Onları da bilebiliyoruz belki ama yine de biz genel bir tekrar edelim ve etkinliklerimizi yapmaya çalışalım. Evet, şimdi arkadaşlar neler acil durumlar olabilir? Şimdi şöyle ki evimizde, okulumuzda ya da yakın çevremizde kazalarla karşılaşabiliriz. Keşke karşılaşmasak ama insanın olduğu her yerde her şey olabiliyor. Böyle bir durumda kazayla karşılaşırsak hemen yetkililere haber vermeliyiz. Peki nereye vereceğiz? Birazdan etkinliklerde de yapacağız. Şimdi öncelikle etkinliklerde nereye aramamız gerektiğini söyleyeceğiz ama ya da ne yapmamız gerektiğini öncelikle şunu yapalım. Acil bir durum ile karşılaşırsak ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle çok sakin olacağız. Panik yapmayacağız. Tehlikeli olabilecek bir durum varsa da uzaklaşacağız. Mesela ne gibi? Yangın büyüyebilir. Doğalgaz patlaması varsa Allah korusun kaçağı varsa patlayabilir. Uzaklaşacağız oradan. Kendimizi güvene alacağız ama sakin olacağız. Sonra hemen akabinde acil bir durumda karşılaşıp yüz on iki arayacağız veya bizde telefon yoksa bir büyüğümüzden haber verip aramasını sağlayacağız. Bizde telefon olmayabilir. Büyüğümüze haber verip aramasını sağlayacağız. Güvendiğimiz birisinin yanına gideceğiz. Acil durumlarla karşılaşma, karşılaşma ihtimaline karşı mutlaka bir yakınımızın iletişim bilgilerine sahip olmamız gerekiyor. Yani telefon bilgisi gibi, efendim işte ne bileyim bir yakınımız fark etmez. Güvendiğimiz birisi. Baba, anne, babaanne, anneanne, dede, dayı, amca, halan kimse yani. Tamam mı? Zaten tek numara var yüz on iki arıyorsunuz. Onlar durumu belirttiğinizde size göre, o duruma göre yönlendirme yapıyor. Ortak numara bu. Evet. Mesela burada yangın çıkmış. İtfaiyeden yardım isteyeceğiz. Orman yanıyorsa Orman Genel Müdürlüğü'nden. Burada doğalgaz patlaması varsa, yani doğalgazdan alev çıkıyor, Allah korusun çok tehlikeli. Ee, doğalgaz acil yardım. Araba, arabalar çarpışmış, hemen polise ara haber vermemiz gerekiyor. Burada da birisinin ilk yardıma ihtiyacı var. Burada da ambulansı aramak gerekiyor. Devam edelim. Burada hangi acil durumlar için önlem alınmış? Yangın merdiveni var burada mesela. Yangın merdiveni. Burada iş kazaları için baret takmış. Burada depremden sonra toplanma yeri olarak hani insanların acil toplanma yeri deprem için önlem alınmış burada.
Evet. Acil durumlarda başvuru formu, adı, soyadı, yaşı artık neyse duruma göre burada uygun şekilde dolduracağız. Bireysel etkinlik herkes nasıl gidiyorsa bu şekilde olacak. Adı, soyadı, yaşı, anne adı, soyadı, baba adı, soyadı, iş telefonu vesaire. Evet. Bireysel arkadaşlar siz istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ama bunu lütfen sonra yok edin. Ne olur ne olmaz. Her, her zaman sıkıntılı yani. Evet, şimdi aşağıdaki görselleri gördüğümüz yerleri yazalım. Neresi olabilir? Okul olur. Değil mi? Otel olur. Alışveriş merkezi olabilir. Yani yapab olabilir yani bunlar. Okul, alışveriş merkezi, bin, binalar hepsi olabilir yani. Ne olmuş? Hastane, okul ve yurt. Olabilir. Evet. Alışveriş merkezi, iş yeri, oteller. Başka ne ola gelebiliyor? Otogarlar olabilir yani içerisi. Yani başka öyle aklıma gelen yok. Evet. Bu şekilde yazabilirsiniz yani. Devam edelim. Etmeyelim. Peki. Bir sonraki dersimizde hayır diyorum diyeceğiz. Bundan çok bahsettik ama ee, inşallah daha da ayrıntılı bahsetmeye çalışacağız bir sonraki dersimizde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.